Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugün sizlerle birlikte klasik olduğu gibi bir video yerine şöyle yapmayı düşünüyorum. Öncelikle birkaç potansiyel hissemizden bahsedip büyük şirketleri inceleyeceğimiz bir video olacak. Hız kesmeden endeksimizde çizdiğimiz görüntüde endeksimiz üst bölgeye doğru yakın bir kapanış yaptı. Buradaki kutumuzun içinde sıfır yetmiş beşte bir kapanış yapmış olduğunu görüyoruz. Belki bir gün burada duraksayıp yukarıya gidip orayı test edebilir. Bir geri çekilme de görebiliriz. Bunları değerlendirecek şekilde de hızlı bir şekilde hisselerimizi incelemeyi düşünüyorum. Öncelikle direkt S G O ile videoya başlamak istiyorum. S G O'da bulunduğu potansiyel bölge bu bölgeydi. Bu bölgeden yukarı doğru gitmeye çalışıyor ve gayrimenkul şirketlerine para girişi var. Benim gitmemiş olarak gördüğüm şirketlerden birisi de Şeker Yatırım. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben minimum çok kısa vadede beş beş buçuk, hatta şu bölge daha cazip geliyor bana. Şu bölgeyi işaretleyebiliriz. Tam şu beş lira on dört kuruşa kadar hız kesmeyen bir yükseliş görebiliriz. Özellikle bu bölgelerde alımlarla şu şekilde göstereyim. yüzde on iki yüzde on beşe yakın bir marj söz konusu. Hatta şu bölgeye de yüzde otuz beşe yakın bir marj söz konusu. Bunun haricinde teknoloji hisselerimizden Aztek Teknoloji'de hareketlilik başladı. Bu bölgeyi hızlı bir şekilde geçeceğini düşünmekteyim. Özellikle yüzde on üç minimum potansiyeli var. Bunların hepsi gerçekten cidden şu anki piyasada yatırım tavsiyesi değildir. Ama bir yatırımcının kendi düşünüp araştırıp almayı düşüneceği hisselerden bazılarıdır diye ben düşünüyorum. Tabii net size tavsiye de veremem. Siz az çok görüyorsunuz. Özellikle ben burada teknikleri göstermeye çalışıyorum. Bunları incelemekte çok fayda var. Çağdaş Cam da aynı şekilde bir harekete başladı. Şu hareketi şu şekilde gösterebilirim. Buradaki trendi takip edebilirsiniz. Şuradaki trendi de takip edebilirsiniz. Burada illaki bir kırılım verecektir ve muhtemelen bu piyasada yukarı yönlü bir kırılım verecektir. Bulundukları fiyatlara bana kalırsa ben kademeli kademeli direkt alınabilir fiyatlar olarak görmekteyim. Serenat'ta çok rahat ben hatta kendi Telegram grubumuzda da verdim. yüzde on üçe kadar bir potansiyel görüyorum. Şu gapa kadar bir yükseliş net olacaktır. Zaten çok uzak bir rakamda değil şu piyasada. Onur Teknoloji'de de aynı şekilde potansiyel görüyorum. Özellikle bu aralıkta hisseyi güzel bir topluyorlar. Burada dinlendiriyorlar. Bu tarz görüntünün biri de Aztek Teknoloji'de var. Alves Kablo'da aynı şekilde çok güzel bir potansiyel yerde. Bunun yanına bir tane gıda hissesi hemen atıyorum. Merkur Gıda atıyorum.
E, hisselerimizden birisi bu. Birisi de Göknur vardı. Göknur birazcık daha hareketli tabii, ona göre takip edebiliriz. Bir de Balsu Gıda vardı. Bu da gidiyordu. Bu yüzden çok fazla göz önünde bulundurmuyorum. Çünkü burayı kırdı ve kapanışı burada bir yaptı ve buradan retest görebilir. Ondan sonra yoluna devam edebilir. Bunu da incelemekte fayda var. Hatta şu bölgede işaretleyebiliriz. Videoyu hızlı anlatıyorum. Hem sizin vaktinizi almasını hem kısa sürede net bilgileri, net özellikle teknik bilgileri hızlıca almanızı istiyorum. Bir yandan Marka Yatırım Holding'in bu bölgede çok yatay hareket ettiğini ve bu bölgeyi elinde sonunda yukarı yönlü kırma ihtimalini göz önünde bulunduruyorum. Bu bölgeden hızlı bir çıkış yapabilir. Özellikle şu bir, şu iki, şu üç, belki şu dört ve beş diyerek hızlı bir tavan serisi yapabilir bu bölgelerde. Bu hissenin böyle bir avantajı olabilir. Biraz e, defter değeri yüksek hisselerimizden bir tanesi, bunu da unutmamakta fayda var. Şu an için aklıma gelenler bunlar. Son bir kontrollerimi sağlıyorum. Unuttuğumuz bir şey var mı yok mu hemen bakıyorum. Elit varmış arkadaşlar. Evet. Elit Matrix. Elit ve Matrix. Bunlara bakalım. Şimdilik bu video böyle olsun. Girişi böyle olsun. En azından Mat, şey, Elit Natural'de güzel bir yükselen trend başlıyor diyebiliriz aslında. Burada bir dip yaptı. Burada indikatör de alıvermiş. Şu trendi koruyarak yükselişini bekleyebiliriz. Daha önce de bu tarz bir yükseliş yapmış. Buraya kadar gelmiş ama şimdi elli T L rakamına kadar en azından psikolojik bir rakam olacaktır bu fiyatta bir hisse için ve kötü iş yapmayan, en azından patron da çok sıkıntı çıkarmazsa bunun biraz temelini araştırmanızda fayda var. Ben tutuyorum, sizi bilmem ama fiyatlar gördüğünüz gibi şirketlerin ne iş yaptığını da çok rahat öğrenebilirsiniz. Matrix de aynı şekilde, Matrix bu bölgeden satış yemezse ben yirmi üç üstü kapanışlarla daha ileri gideceğini, ilk başta otuz T L'yi çok kısa vadede gösterebileceğini kendi açımdan düşünmekteyim. Buna göre değerlendirmelerimi yapmaktayım. Şimdi gelelim bizim büyük şirket dediğimiz şirketlere, hızlı bir geçişimizi tekrardan yapmış olalım. Akbank bir banka hissemizle başlayabiliriz. Akbank bulunduğu yapıda buradaki sert düşüşünü yukarıya tekrardan tamamladı ve buradaki marjı tekrar yukarıda verdi. yüzde kırk kadar bir kar marjı olduğunu görebiliyorsunuz. Burada bir düzeltme var. Kendi içinde tekrardan burada bir düzeltme var. Bu düzeltmeler düzeltme şeklinde kalıp muhtemelen bankalarda hafif yatay görebiliriz. Perşembe günü gelen haberle birlikte burada yukarı aşağı hareketler derinleşip yükseğe de gidebilen hareketler görebiliriz. Özellikle fark ettiyseniz fiyat gene şurada bir bölgede oturmaya çalışıyor. Şu şekilde aslında şurayı alsak olur da ben şu şekilde çizmek istiyorum burayı. Burada dengesiz bir fiyat yapısı var ama bu bölgelerde fiyatın hep durduğunu, yukarı veya aşağı hareketleri bu bölgeden yaptığını, altmış dört yetmiş T L arasında takıldığını görebiliyorsunuz. Şurada durmuş, burada durmuş, burada durmuş. Değişik bir yapı var burada. Yukarı aşağı, yukarı aşağı. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Alınır mı, alınmaz mı? Net bir şey diyemiyorum. Şu an ufak bir düşüş, düşen yapı var ve bu düşen yapının içinde bir yükseliş var.
Büyük görüntüde bir günlükte de şu şekilde zaten bir yükselişimiz söz konusu. Haftalık incelemiyorum, saatlik bakmıyorum fark ediyorsanız. Ben şu an için günlük inceliyorum hisseleri. Şu an günlükte yapıların güzel olduğunu düşündüğüm için fena değiller. Özellikle banka şirketlerimiz e, bu rallide çok kazandıran şirketler olmuştu. Bilmiyorum ama gene de sizler için incelemeye devam edeceğim. Türk Telekom'la devam etmek istiyorum. Türk Telekom'un bulunduğu yapıda yatay bir hareket görüyoruz aslında işin özünde. Bu yatay hareketi hemen gan kutusuyla şekillendirebiliriz. Ben bu şekilde düşünüyorum. Şu şekilde bu bölgeyi alırsak çok rahat küçük destek dirençlere de bizlere gösterecektir diye düşünüyorum. Aynen de öyle oldu. Türk Telekom almak isteyen biri elli beş lira otuz kuruş seviyesini çok rahatlıkla bekleyebilir. elli üç lira yirmi kuruş seviyesine de iğne ucu gelme ihtimali potansiyel hisselerimizden biri. Ama burası sağlam bir destek olacak gibi duruyor. Daha önceki bir dirençti. Evet, aynen o şekilde. Tam şurada sıfır elli noktası güzel bir destek, güzel bir de direnç olmuş zamanında. Burayı unutmamakta fayda var diyorum. Şişecam'a geçmek istiyorum direkt. Şişecam'da şöyle bir yapı var. Bu yapıda sağlam bir şekilde yapalım. Bu yapıda şuradan bir kırılım gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Bu kırılım Şişecam için ne kadar etkili olur bilmiyorum ama bir rally potansiyelinde yüzde elliye yakın bir kar, kar marjı sunduğunu söyleyebilirim. Yani Şişecam için bu bölgeler artık dibin dibidir diyebileceğimiz bölgelerdi. Bu bölgeden itibaren kendini yukarı, daha yukarıda atabilece-, atabileceğini düşünmekteyim. Bunun yanında hemen takip listemde varsa, yoksa zaten direkt ben açacağım. Sasa, Sasa'ya bakalım. Sasa'nın bulunduğu yapıyı görüyorsunuz. Tam bu şekilde bu yapıyı korudu, korudu, tekrar aşağıya attı, tekrar bunun içine girdi. Karar verme günlerine geleceğini düşünüyorum. Özellikle Ağustos ayında. Bence Sasa'nın bu tekniğini de görünce Sasa'da karar verme aşamaları ve bunun ardından olumlu durumlar için konuşuyorum. Minimum yüzde otuza yakın bir yükseliş görme ihtimalimiz yüksek. Sasa'ya da para girecektir, bir uğrayacaktır diye düşünüyorum. C V K Madenciliği de büyük şirket, büyük bir şirket, güzel bir şirket olarak düşündüğüm için de burada tutuyorum. Şu an için bence e, alıma başlama bölgesine geldi sonunda. Benim beklediğim hisselerden bir tanesiydi. Çok gitmedi Allah'tan. E, sert fiyatlanabileceğini, çok yukarıya gidebileceğini düşündüğüm hisselerden biri. Minimum yıl sonuna kadar güzel geçecek bir borsada yirmi beş lira hedefim var bu hissede. Yatırım tavsiyesi değildir. Şu şekilde hatta şöyle yazalım. Bu hedefimiz umarım gelir, umarım gerçekleşir, ekmeğini yiyebiliriz diyorum. Çünkü çok uzun da değil, orta vadeye kayan bir hedef bu düşündüğüm hedef.
Türk Hava Yolları'na bakalım önce. Türk Hava Yolları'na bakalım. Hatta videomuzun da süresine de bakalım. Türk Hava Yolları'nın yapısı bu şekilde. Çizdiğimiz destek direnç bölgeleri var. Ortada yatay bölgesi var. Şu an ortadaki yatay bölgesinin direncine doğru bir hareket sergiliyor. Burayı kırarsa çok rahat kısa vadede üç yüz T L, üç yüz otuz T L gibi rakamları zorlayacaktır ve bu çok kısa vadede olabilir. Endeksten gelen bir satış baskısıyla tekrardan kendini iki yüz yetmiş dokuz iki yüz seksen gibi Bollinger Bandı'nın orta taraflarına iki yüz seksen küsür gibi rakamlar biraz değişken kendini bulabilir. Fena durmuyor. Şu şekilde Tüpraş'a geçelim. Tüpraş'taki yükseliş devam ediyor. Tüpraş'ta bir alım var. Burası Tüpraş'ın dinlenme ve dip bölgesi oldu diyebileceğimiz bir bölge oldu. Ve bunun ardından petrol zamları vesaire vesaire gibi olayların üstüne de yüzde otuz bir yükseliş sergiledi ve sergilemeye devam da ediyor. Ama satış yiyebileceği bir bölgeye de geldi. Bunu da unutmamakta fayda var. Buradaki hareketleri kademeli olarak takip edilebilir. Mavi hissemiz burada satışını yedi, tekrar alım geldi, indikatör sat vermiş. Bugün yüzde bir pozitif kapatmış. Bu bölgesini takip edebilir. Orta Bollinger Bandı ve özellikle otuz dokuz otuz sekiz yetmiş bölgesi bir destek olacaktır. Önceki dirençlerinden baz alarak konuşuyorum. Burada yan tarafta Astor vardı gene büyük şirketlerimizden. Astor burada bir buradaki düşeni kırdığını görüyorum eğer bir yanlış durum yoksa. Aynen öyle bir kırılım söz konusu. Bu kırılımı devam ettirecek mi? Retestlerini yapacak mı? Buna göre Astor'a dahil olmak bence şu an mantıklı olabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Burada hızlı bir şekilde çok fazla artık almasam da Koza Altın İşletme'ne bakmak istiyorum. Buradaki yataylığını sürdürüyor. Yani burada büyüklerin hep alsat yaptığını görebilirsiniz. Aşırı fazla yataylık var. Ara sıra dışarı gidiyor, aşağı aşağı yukarı aşağı yukarı. Ne kadar bir marj arasında dönüyor. Tavan. Tavan, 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 tavan. Burada bir sirkülasyon var. Kendini açtığı zaman da bu tarz hisselerimiz zaten şöyle bir yükseliş yapıyor. Yani gene yüzde yirmi, yüzde otuz. Çok fazla olmasa diğer hisselere nazaran bu tarz hareketler görebiliyoruz. Ben hemen Koç Holding, Sabancı Holding bunları incelemek istiyorum. Çünkü videomuzun süresi on bir dakika olmuş bile. Koç Holding'deki yapı kötü değil. Bence güzel bir yapıda, özellikle yüz altmış yüz altmış iki T L rakamlarını yavaş yavaş alım olarak değerlendirebilir. Borsaya hiç başlamamış biri için bence güzel rakamlar. Sabancı Holding için hemen şöyle yapalım. Aynen şu şekilde. Bankalara benzeyen, işte Akbank'ın grafiğine benzeyen bir yapı daha görüyoruz burada gene. Bollinger Bandı'na doğru sert bir düşüşü var. Buradan tekrar tepki almış. Bu bölgeyi takip edecek şekilde alımlar yapılabilir. Hangisini öneriyorsunuz derseniz e, ikisinden de az miktar diyebilirim. Bence bunun ikisini bir arada değerlendirmenin mantıklı olabileceğini ben kendi açımdan düşünüyorum. Hatta bunun için şu şekilde bir şey yapmak istiyorum. Bizim BIST otuzdan Devam edelim. BİM'e bakalım. Uzun zaman sonra BİM'e bakalım. Hızlı bakalım. Hızlı geçelim bunları. BİM'de bu süreç devam ediyor. Yukarı aşağı. Yukarı aşağı gelecek mi gelmeyecek mi emin değiliz. O yüzden BİM'e dört yüz altmış beş şu ortada e, bazı bölgelerde ortalama yataylığını takip edebilirsek şu bölgede yataya bağlıyor yüzde sekiz yüzde dokuzluk bir alanda. Bu bölgenin altına geldikçe özellikle dört yüz altmış beş seviyesi alım olabilecek bölgelerden bir tanesi. Gayrimenkul demiştik inşaat sektörlerimizden. Enka İnşaat gidiyor, gidiyor, hala gidiyor, hala gidiyor, hala yukarılarda. Ben bunun yerine Akfis'i daha önemli buluyorum. Bilmiyorum Enka İnşaat. Muhtemelen bu sene yüz lirayı zorlayacaktır ama onu da söylemekte fayda var. Ben bir yandan bunu da düşünüyorum. Buradaki yataylığına devam ediyor. Arası yukarı gidiyor. Hatta şu bölgeyi de alalım. Bu bölgeden sağlam bir satış yediğini, daha aşağı indiğini, baskılandığı bir bölge olduğunu görebiliyoruz. Ereğli, hemen Ereğli'ye bakıyoruz. Bir yandan da videomuz aynen şu şekilde. Ereğli'deki yapımız bu şekilde. Ereğli'deki trend devam ediyor. Şu an bir yükselen trend var. Çok sert yükselen bir trend yok. Zaten biliyorsunuz bu, bu hisseler kolay kolay çok sert hareketler etmiyor ama gene de yüzde otuz beş bir kısa vadede bir marj vermiş. Daha önce düştüğü yere toparlıyor. Bu bölgeden tekrar indikatör satış vermiş. Tekrar toparlanmış. Burada Ereğli'de şu tarz bir hareket görürsek şaşırmayalım. Tekrar aşağı yukarı buradan denemeye çalıştığı bir hareket olabilir. Bunun haricinde yirmi dokuz otuz T L'lere çıkıp orada vakit geçirmeye de başlayabilir. Bunu da unutmamakta fayda var. Ford Otomotiv'e bakmak istiyorum. Otomotiv şirketlerimizden Ford Oto'ya bakmak istiyorum. Ford'da da bir düşen yapı var. Bu düşen yapı kendini devam ettirecekmiş gibi duruyor. Bu yapıyı takip ederek aşağıda bir kanal oluşturabiliriz aslında. Şu şekilde yapmak istiyorum. Biraz yamuk oldu. Kusura bakmayın. Hisseleri yetiştirmeye çalışacağım. Ya bu yapıyı takip edersek ve bir yataylık düşünebilirsek, buraya bir kutu çizecek olursam şu şekilde seksen beş seksen altı T L rakamları alım bölgeleri olabilir. Bu bölgelerden sağlam destekler alabilir. Ben burada sizlerle birlikte Pegasus incelememiş oldum. Turkcell incelememiş. Tofaş'ı incelemek istiyorum. Ülker'e. Hatta hepsinden önce Ülker ve Tofaş'ı ben daha potansiyelli görüyorum arkadaşlar. Şu yataylık illa bozulacaktır. Ben burada bir mal toplama seziyorum. Özellikle Ülker için konuşacağım bunu. Ben Ülker'de bunu daha sert seziyorum. Ülker bir grafik gördüğünüz gibi alım bölgesi bence bu yatay bölgenin özellikle yüz üç yüz dört T L gibi yüz T L üstünde yüz, yüz bir, yüz iki, yüz dörde kadar alım potansiyeli olabileceğini söyleyebilirim sizlere. Tabi yatırım tavsiyesi değildir.
Hemen Tofaş'ı açtık. Tofaş'taki yapıda bu şekilde sert hareketleri vardı. Bazı anlaşmalar, haberler, satılmalar vesaire vesaire. Şu an böyle bir yapı oluşturdu. Şu yapıyı da zaten gözünüzde canlandıracağım şimdi. Aynen o şekilde. Şu an bu bölgede geziniyor. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı yaparsa güzel potansiyeli var. Ee, kurumlar da bunun için güzel marjlar sunuyor. yüzde yetmişe kadar bence bu sene kazandırabilecek şirketlerimizden bir tanesi olmaya aday. Özellikle büyük şirketlerimiz arasında. Diyelim otuz şirketten muhtemelen on on beş yirmi tanesini incelemiş olduk. Bu hızlı bir şekilde videomuza çok uzun olmadan sonuna gelelim. Açıklamalar kısmından Telegram hesabımıza katılabilir. Diğer hisselerimizde paylaştığımız hisseleri görebilirsiniz. Tamamen şu an için ücretsizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil ama videoyu beğenmek, kanala abone olmak kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Kendinize çok dikkat edin. Esenlikler dilerim. Hoşça kalın.